Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün BeamNG Driver'dayız. Ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi S U V'ları, arazi araçlarını çektik. Meydana çıktılar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane aracımız. Ne yapacağız peki bunları? Bunlar şu arkada görmüş olduğumuz dağ yol var tabi. Böyle dümdüz çıkmaya çalışmayacağız. Dağ yolundan çıkmaya çalışacağız. Kim fazla? Ya, yok. Bakalım en fazla hangisi yol kat, kat alabilecek, kat edebilecek. Onların testini yapacağız. Yani bakalım. altı tane aracımız var. Aracı, aracı olmayan da olabilir içinde. Volkswagen'in T-Cross'u. En başta Toyota RAV dört var. Range Rover, T-Cross, Volkswagen büyük ihtimal. Büyük ihtimal değil, öyle zaten. Bir de Volkswagen Touareg midir, Touareg midir nedir o var. Ee, X yedi var, B M W, B M W ne derseniz. En sonunda da Lexus'un bir aracı var. Bunların hepsini bir çıkarttım böyle de bu, bu şekilde oynamayacağım. Hepsini tek tek çıkartacağım. Çünkü bilgisayar kaldırmıyor. F P S şu an yirmi alıyorum. Hareket ettiğim vakit bire kadar düşüyor. Hepsini aynı şekilde aynı araçları alacağım, sırayla deneyeceğiz. Dağ yolundan çıkmaya çalışacağız. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. İki aydır yerimizde sayıyoruz. Tabii bunda benim de büyük payım var. Düzeleceğiz inşallah. Bu arada biraz grip mrip gibiyim. İnşallah gibi değilimdir. Yok, grip değilimdir. Neyse. Evet. Ne oldu? Bak, bakalım. Evet, şimdi hepsini bir yollayalım, rahatlayalım. Hatta ben yollayayım. RAV dörtte karşınıza geliyorum. Evet, diğer, diğer araçları yolladık. Bir rahatladık. Bilgisayar kendine geldi. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Aracımız böyle. Tabi lastik seçenekleri falan var. Güzel yapılmış bir mod. İçi, içi de güzel yapılmış. Şimdi ben burada aracı oyuna göre yorumlarım. Gerçekten işlemesinler beni. Gerçeklikle alakası yoktur yani. Modun tamamen modun yapılmasıyla alakalı. Ses nasıl geliyor, iyi geliyor bilmiyorum. Bakayım şunun sesine.
İyi ya, sonuna kadar açalım abi. Bu ses açık mı? Açık, tamam. Evet, dağ yolumuz bu. Hadi bakalım. Bu aracı alçak. Bilmiyorum gerçekte de böyle mi? Pek gidebileceğini sanmıyorum. Evet. Tampona ilk darbemizi aldık. Ha, egzozun ağzını büzdük. Bakalım. Evet, tekrardan hoş geldiniz dediğim gibi. Kanal iki aydır yerinde sayıyor. Tabi bunun nedeni ben. Düzeleceğiz inşallah. Şuradan biraz hızlı gitmem lazım. Yoksa burada kalır bu. Aha. Aha. Egzozu megzozu taktık gibi. Hiç zorlamayacağım. Hile hurda yok. Fazla zorlamayacağım. Hadi bakalım. Hadi oğlum sen yaparsın. Yok. Yapamayacağım diyor. Allah Allah. Şu E S T'yi kapatalım bakalım. E S C midir nedir? Şöyle kapatalım. Sport modu kapalı. Şöyle kapalı. Evet. Ya. Senden iş çıkmaz. Bir kere daha deneyeyim. Allah Allah. Yok oğlum yok. Aşağı değil yukarı. Allah yakacağız bunu. Olduğu yerden gidemeyin ki kardeş. Ya nasıl soğusun sen ya? Hadi lan. Hadi hadi geçersin. Allah. Ara çıktı. Var mı görünürde fazla varsa? Yok. En son aa, marş. Şu çıkmış. Şunu Cumhur. Aha bu. Aha. Bunu buraya bıraktım. Oradan alırsın. Senin Honda'ya takarsın. Adam ırmakta yüzmeye gitti dün. Irmağa gittiler İstanbul'da. Oh. İnşallah yanmış dursun. Gerçi gölgede oturdun ya. Evet, aracımız gidiyor. Bayağı bir hasar aldık. Yüründe sıkıntı çıkmasın ya.
Aracın hakkını verelim. Da araç sağa sola çekiyor gibi. Hiç acımayacağım. Yoksa bu öyle yavaş yavaş gidersen bu video uzar gider. Yok araç Allah. En iyi hangisi çıktı diyelim. En rahat. Onlara bakalım. Işınladık vallahi aracı. Allahu Ekber. Aha. Nasıl? Yok gitti. Gitti. Sizi şöyle alalım. Yaşar Bey. Hatta şöyle bir de yuval. Gel bili bili bili. Şöyle yok olursun diyelim. Aa, aynen. Hadi. Hayırlı vazifeler. Ben diğer araca geçip geliyorum. Evet. ikinci sırada da Range Rover var. Bundan ümitliyim. İnşallah ümidimi boşa çıkartmaz. Bu arada videoda uzun mu olacak? Ne yapacak? Vallahi neyse. Biraz hızlı davranalım. Allah Allah Allah. Allah. Son anda. Bu çıkar ya. Aynen. Bu şimdiden RAV'ı geçti bile ya. Toyota'yı geçti. Hasar da almadı şu ana kadar. Olur öyle şeyler olur. Allah. Fazla ileriye gitmeye gerek yok. Bu RAV'ı rahatlıkla geçiyor. Hadi bak. Vah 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 vah. Tüh tüh tüh. Hah. Geliyorum. Evet. Bir sonraki aracımız Volkswagen T-Cross. Nasıl okunduğunu pek bilmiyorum ama bakalım, bundan umutlu değilim ama.
Normalde de oynat, oynamış olduğum için biraz fikir oluyor tabii. Ama çok güzel araba ya. Vallahi bu altı yüz yedi yüz milyar, belki de bir milyon T L vardır gerçekten. Vallahi bu devirde elindekinin kıymetini bileceğim. Burada gitmezsen bu çıkmaz biliyorum. Evet. Tamponumuzu elimize aldık. Devam ediyoruz. Ama bunun kullanması çok keyifli ya. Allah. Oyunda bile olsa adamlar bir de yapmış. İçi içi çok güzel. Hatta içinde göstereyim. Baksana şu işçiliğe ya. Üf. Adamlar yapmış hacı. Şöyle aynı yere gelelim. Grip olacağım gibi. İnşallah olmam. Neyse devam ediyoruz. Tabi Range Rover'dan rahat bir çıktı ya. Rav'ı geçti bence ama yani. Toyota'yı geçti canım. Aynen. Yallah. Helal olsun Toyota. Üf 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 üf. Bir sonraki araca geçiyoruz. Evet, Volkswagen Touareg midir? Touareg midir? Neyse işte ondayız. Bu, bu da rahat gidebilir. Bakalım. İyi, güzel. Bu da güzel bir araç. İçi beni dışını seni yakar. Aa, olmadı, bu benim hatam canım. Yeni aracım. Güzel. Hasarsız geçti vallahi. Rav, Toyota geride kaldı hep ya. Da Toyota en son bir kere daha deneyeceğim. Yavaş mı geldim diye oldu. Ama altı alçak abi.
Tabi bu şeyi geçti. T-Cross'u geçti canım. Şu an birinci Range Rover. Ne oldu bunun motoru bozuldu, niye basmıyor? Allah. Haydi bakalım. Ben hala üstünlüğünü koruyorum bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumunuzu yazabilirsiniz. Diğer araçtan geliyorum. Dursana oğlum. Ha, tamam. Evet. Şimdi M yedi. B M W midir? B M W midir? Ne derseniz. Vallahi bundan da ümitliyiz. Ya bu da çıkar illaki de. Gidelim bakalım. Umarım sesim iyi geliyordur. Değişmemiştir. Ya da sabah olduğundan dolayı öyle. Şu an erken saat dokuz buçukta çekiyorum videoyu. Büyük ihtimal pazar günü yüklenir. Lan bugün pazar ya. Abo. Yani kafa gitmiş. Bu da rahat bir şekilde geçti. Hasar da almamış yani. Yani bu araba iki üç milyon vardır gibi geliyor bana. Şimdi en iyi hangisi çıktı ya? Allah! Evet, eksi ölmüyor. Şunu tamir et, böyle olmaz. Benim hatam. Dön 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 Allah. Vallahi iyi geldi gibi B M W'ye. Gerçi birçok fikir, birçok video çekilir bu oyunda da. Yeni yeni işte düşüneceğiz. Kafa yeni yeni yerine geliyor. Bakalım. Belki çarpışma videoları falan, hani istediğiniz bir şey, istediğiniz oyun falan varsa da onu da çekebilirim. Şöyle bırakalım. İn abi arabadan. Vallahi hiç de hasar almadı o işte. Gerçi ben kaza yaptım da o benim hatamdı. Vallahi böyle. Video on beş dakikaya gelmiş. Hadi bir de bir çarpalım şu arabayı.
Bir yer daha var aslında da. Dur oraya gidip geliyorum ben. Bunu deneyelim. Evet, güzel bir yer buldum yol. Vallahi belki diğer videoda şuradan sedan araçları deneyebiliriz mesela. Hangisi? Burası yolu bak. Burada kimin kazanıp kazanmadığı belli olur. Çünkü çıkamayan elenir. Oha. Hadi oğlum. Hadi lan. Ha. Ay, yol güzelmiş ama. Araba da güzel, yol da güzel olunca. Neyse şöyle biraz sohbet muhabbet turlayalım. Zaten videomuz bitti. Araçlarımız bitti. Daha birkaç tane daha var da. Onlar da illaki bir videoda kullanırız. Dediğim gibi istediğiniz oyun falan varsa imkanımız olunca çekebiliriz. Bu arada halınızı hatırınızı sormayı unuttum. Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni soracak olursanız şükür idare ediyoruz. Kafa yavaş yavaş toparlanıyor gibi. Ee, valla bir buçuk iki aydır beş yüz, beş yüz abonedeyiz. beş yüz otuz küsür. Valla nazar değdi ya bize. Bize mi değdi, bana mı değdi, valla birine bir şey değdi ama çözemedim. Dediğim gibi ya mezarda ya bir yerlerde düzeleceğiz inşallah. Şöyle biraz hız yapalım. Hız felakettir arkadaşlar, yapmayın. Evet, vaziyet ortada. Neyse şu videoyu yirmi dakikaya çıkarmaya çalışırken, evet modlarımız burada bu arada. B M W üç serisi E kırk altı filan. Bu da Audi A altı. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Charleston mıdır nedir o? Peugeot. Başka Doblo var. Mercedes var da burada göstermiyor. Şu. Açayım da aynen. E altmış üç. Bayağı bir mod var ya. Volkswagen var. Mesela şunu alayım bir tane. Efsane ya. Bu da efsane.
Evet. Dur şunu egzoz takalım. Bunun egzozunu çalmışlar. Ulan nereye gidiyor? Aynen. Ateş ediyor dedikleri bu olsa gerek. O nasıl ateş etme be. Şöyle bir yola çıkalım. Şuraya bak. Dur şunu boşa alalım. Abi yakacak ev ocağı. Neyse bu kadar ateş yeter. Bu da güzel, hızlı bir araç. Bu da olsa gerek. Allahu Ekber. Selamun aleyküm, on bin lira. Tüp patladı. Bu ses ne? Şurada bunun tüpü var da. Dur tüpü çıkaralım. Gel. Aha egzoz çıkmış. Neyse. Evet. Videomuz on dakika otuz, otuz, otuz saniye var. Evet, şunu sıfırlayalım. Evet arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinizi seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. on beş saniye kaldı. Şimdi veda edebiliriz. Allah'a emanet olun.